Aşıkların hallerini görmez misin be hey gafil? Şu dünyanın ibretinden almaz mısın be hey gafil? Şu dünyanın ibretinden almaz mısın be hey gafil? Pişman isen tövbe eyle, devran sana dönmez böyle. Karanlık kabire girmekten korkmaz mısın be hey gafil? Karanlık kabire girmekten korkmaz mısın be hey gafil? Yediğini inkar eder, imtihana isyan eder, nefsin dalalete çeker, görmez misin be hey gafil? Nefsin dalalete çeker, görmez misin be hey gafil? Pişman isen tövbe eyle, devran sana dönmez böyle. Karanlık kabire girmekten korkmaz mısın be hey gafil? Karanlık kabire girmekten korkmaz mısın be hey gafil? Kuruttun gözün yaşını, secdeye koymaz başını. Bak deftere günahına, yanmaz mısın be hey gafil? Bak deftere günahına, yanmaz mısın be hey gafil? Pişman isen tövbe eyle, devran sana dönmez böyle. Karanlık kabire girmekten korkmaz mısın be hey gafil? Karanlık kabire girmekten korkmaz mısın be hey gafil? Melekül mevt şekle girer, bin acıyla canını çeker. Ektiğin ameli biçer, bilmez misin be hey gafil? Ektiğin ameli biçer, bilmez misin be hey gafil? Pişman isen tövbe eyle, devran sana dönmez böyle. Karanlık kabire girmekten korkmaz mısın be hey gafil? Karanlık kabire girmekten korkmaz mısın be hey gafil? Melekül mevt şekle girer, bin acıyla canını çeker. Ektiğin ameli biçer, bilmez misin be hey gafil? Ektiğin ameli biçer, bilmez misin be hey gafil? Pişman isen tövbe.